Kardeşlerim, hepinize selamlar. Kur'an kelimelerinde, Kur'an kavramlarında konumuz Adem kelimesi. Adem kelimesinin menşei konusunda ise farklı yaklaşımlar, görüşler mevcuttur. Konuyla ilgili araştırmalarda Adem lafzının Sümer dilinde babam anlamına gelen Adamu kelimesinden veya Asur Bab- Babil dilinde yapılmış, meydana getirilmiş veya ortaya konulmuş gibi anlamlar içeren Adamu kelimesinden yahut Sabi dilinde kul anlamına gelen Adamu kelimesinden türetilmiş olma ihtimalinden söz edilmiştir. Bazıları Adem kırmızı topraktan, Adama yaratıldığı için ona kırmızı anlamına gelen Adom kelimesiyle bağlantılı olarak Adem isminin verildiğini ileri sürmüşlerse de bu görüş fazla benimsenmemiştir. Bir telakkiye, anlayışa göre ise Adem kelimesi herhangi bir şeyin dış yüzeyi anlamına gelen Edemeh kökünden, bir başka telakkiye göre ise hem esmerlik hem beyazlık anlamı taşıyan üdme sözcüğünden türetilmiştir. Adem ile ilgili söylentiler genelde Kitab-ı Mukaddes kaynaklıdır ve geçersizdir, asla astarı yoktur. Biz Adem'in Arapçadaki iç, iç yüzey, iç katman anlamına gelen edim kelimesinden geldiğini tercih ediyoruz. Ki buradan katman insanın dış görünümü olan beşerlik ve insan boyutundan başka bir iç boyutunun manevi yönünün varlığına ad olduğu kanaatindeyiz. Kur'an'da Adem şeklinde on yedi defa geçer. Adem kelimesi tek başına zikredildiği ayetlerde özel isim çağrışımına sahiptir. Ali İmran suresinin elli dokuzuncu ayetinde Allah nezdinde yaratılış bakımından İsa'nın durumu Adem'e benzer. Allah onu topraktan yarattı. Sonra ona ol dedi ve oluşuverdi. Ayrıca Adem yaratılan ilk insan olmayıp ilk vahiy alan insandır. İnsanın uzun yıllar, çok uzun yıllar, milyon milyarlarca yıl içinde yaratıldığı Kur'an'da İnsan suresinde bir iki ve üçüncü ayetlerde geçer. İnsan üzerine henüz kendisi anılabilecek bir şey değilken değerden milyarlarca yıldan bir süre geçti mi? Elbette ki geçti. Şüphesiz biz insanı karışık bir nutfeden oluşturduk. Onu yıpratacağız, ona yükümlülükler vereceğiz. Bu nedenle onu çok iyi işitici, çok iyi görücü yaptık. İyi kötüyü ayıracak bilgileri yollayarak bilgilendirdik. Şüphesiz biz ona yolu gösterdik. İster kendisine verilen nimetlerin karşılığını ödeyen biri olsun, isterse nankör.